Sen Allah'ın hakkına riayet edersen Allah da seni korur. Sen Allah'ın hakkına riayet edersen Allah Celle Celaluhu seninle beraber olur. Şimdi bu cümleyi biz cemaat-i müslimin olarak iyi tefekkür etmemiz lazım. Yani bütün kainatın sahibi kimdir? Allah'tır. Malikul mülk, bütün mülkün sahibi Allah'tır Celle Celaluhu. Allah'ın emri olmadan hiçbir yaprağın dahi kıpırdamayacağına biz inanmış Müslümanlarız. Dolayısıyla biz zayıf bir insan olarak her zaman yardıma muhtacız. Her zaman korunmaya muhtacız. Ama bizi koruyacak olan, güveneceğimiz tek varlık haddi zatında Hazreti Allah Celle Celaluhu'dur. Peki Allah bize nasıl yardım eder? Allah bizi nasıl korur? İşte hadiste bunun anahtarı var. İhfazillah. Sen Allah'ın senin üzerindeki haklarını koru. Allah da seni ne yapsın söyleyin? Korusun. Allah'ı yanında ne yapasın? Bulasın. Bakın Hazreti Muhammed sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz Mekke'den Medine'ye hicret ederken hicret mağarasına girdiklerinde, Sevir mağarasına girdiklerinde Hazreti Ebubekir radıyallahu teala anh ile beraber müşrikler mağaranın dibine kadar geldiler. Atlarının ayaklarını Peygamberimiz ve Hazreti Ebubekir içeriden baktıklarında müşriklerin ayaklarını kapıda görüyorlardı. Ne yapacaklar? Hazreti Resulullah'ı ve Hazreti Ebubekir'i yakalayıp kendilerince öldürecekler. Ortadan kaldıracaklar. Hem peygamberi ortadan kaldıracaklar, hem ona iman edenleri ortadan kaldıracaklar. Güya hem de dini mübini ortadan kaldıracaklar. Mağaranın içerisindeler. Müşrikler kapının ağzına kadar gelmiş. Müşriklerin atlarının ayakları gözüküyor. Hazreti Ebubekir Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme şöyle söylüyor. Ya Resulallah, onlardan birisi atından inse, başını eğse, şöyle bize baksa vallahi bizi görecekler. Arada mesafe yok artık yani. Yarım metre kalmamış. Müşrikler atlarından inseler, şöyle boyunlarını bükseler, içeriye baksalar Hazreti Resulullah'ı da görecekler, Hazreti Ebubekir'i de. Ne buyurdu Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem? Ma ra'yuke ya Ebu Bekir fi hakki ithneyn thalithuhuma Allah Celle Celaluhu. Senin görüşün nedir ya Ebu Bekir? İki kişi hakkında ki üçüncüleri Allah ise.
Şimdi bu sahneyi Hazreti Ebubekir Hazreti Peygamber'e söylüyor. Atlarından inseler, başlarını eğseler bizi görecekler. Peygamber ne buyuruyor? Senin görüşün nedir? Sen ne diyorsun ya Ebu Bekir? İki kişi hakkında, yani ben ve sen. Üçüncümüz kim söyleyin? Allah Celle Celaluhu. Çünkü Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem, Allah Celle Celaluhu onu peygamberlik vazifesini verdikten sonra Mekke-i Mükerreme'de bütün dünya ve dünya nimetlerini Hazreti Peygamber'in ayaklarının altına serdikten sonra o ne dedi? Değil bütün dünya nimetlerini, bir elime güneşi, diğer elime ayı verseniz ben bu davadan vazgeçmem. Allah Celle Celaluhu'nun benim üzerime yüklediği sorumluluktan ben taviz vermem dedi. Böyle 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 geldi. Allah Celle Celaluhu ona hicret emrini verdi. Yine Allah'ın emriyle Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'den Medine'ye hicret etti ve Sevr mağarasında da Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemi Cenab-ı Allah müşriklerden korudu. İşte İhfazillah yahfazke. Sen Allah'ın senin üzerindeki haklarını koru. Allah da seni ne yapsın söyleyin? Korusun. Devam ediyor. Sen Allah Celle Celaluhu'nun seni korumasını istediğin zaman ihfazillah, yine Allah'ın senin üzerindeki haklarını koru. Allah'ı yanında bulacaksın. İşte peygamber ne dedi? İki kişi hakkında ne diyorsun? Üçüncüsü kim? Allah Celle Celaluhu. İşte Müslüman bunun bilincinde olması lazım. Allah'ın bizi koruması, Allah'ın sıkıntıya düştüğümüzde yanımızda olmasını istiyorsak çok basit formül. Allah'ın üzerimizdeki haklarını ne yapacağız? Koruyacağız. Allah'ın emirlerini yerine getireceğiz. Allah'ın yasaklarından söyleyin, kaçınacağız.